Merhaba Eymen.
Merhaba.
Nasılsın babacığım?
İyiyim.
Bugün yeni bir oyuna başlayacağız Eymen. Bak burada yeni masam var. Yeni masana bakalım mı bir? Oo, yeşil dev var. Ve süper kahramanlar var Eymen. Gördün mü masanı?
Hı hı.
Beğendin mi yeni masanı?
Ben beğendim. Oğlum. Demir neydi ya? Bu demir adam, bu da neydi ya? Amerika. Ne? Amerika.
Kaptan Amerika mı?
Evet, Kaptan Amerika, bu da Örümcek Adam.
Kaptan Amerika. Evet, Örümcek Adam. Yeşil dev.
Bu da Thor.
Thor. Eymen hepsini biliyor. Evet Eymen. Yeni oyunu merak ediyor musun acaba?
Hı hı.
Ediyor musun?
Hı hı.
Yeni oyunumuz ne acaba? Toplar var, sular var. Ve bir de maskemiz var Eymen. Eymen şimdi gözüne tak maskeyi. Tamam mı? Hadi bakalım. Eymen saçı bozulmasın çünkü saçını bozuldu mu çok sinirleniyor Eymen. <laughs> Saçını bozmadan tak. <laughs> Taktın mı?
Taktım.
Hazır mısın? Eymen şimdi top vereceğim. Her giren top 10 lira. Topumuz buraya düşecek ama gözü kapalı, tamam mı? Ben bu kabın yerini tabi değiştireceğim zaman zaman ama seni ben yönlendireceğim. Tamam mı aşkım? Şimdi ben o zaman sana top vereyim eline. Al topu. Şimdi böyle havaya kaldırıp, tamam mı? Bırakacaksın aşkım. Hadi başlar. Her top girmedi Eymen. Hemen atma babacığım. Bekle. Hemen atma, tamam mı? Al topu al. Topu al, bekle. Bekle. Biraz kaldır kaldır gel gel kaldır gel. Gel sağ yap sol yap sol yap. Gel bana doğru gel, bana doğru gel. Sağ yap sağ yap sağ yap. Bırak. Girmedi ya. <laughs> Girmedi. Evet Eymen, top ikinci top, üçüncü topumuz. Bekle Eymen. Bekle. Bekle. Bana doğru gel. Gel. Kendine gel. Yukarı kaldır. Yukarı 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 kaldır. Yukarı kaldır. Sana doğru gel, yavaş yavaş bırak. Hayır hayır. Girdi. Evet. Eymen 10 lira kazandı. Evet. Eymen hazır mısın? Mavi topu bekle ama biraz elini yukarı kaldır, tamam mı babacığım? Eymen. Bırak. Evet. Şimdi kabın yerini değiştiriyorum, tamam mı? Kabın yerini değiştir. Dokunma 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 ya. <laughs> Dokunma dokunma dokunma. Bak Eymen. Al al topu al gel. Topu al. Al topu. Bekle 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 bekle. <laughs> Eymen. 3 girdi.
Girdi mi?
Şu an içeri girdi değil mi? <laughs> Eymen sen şu an görüyor musun yoksa?
Hayır.
Tamam. Eymen yalan söylemez. Bekle Eymen. Tamam mı? Şu an görmüyorsun Eymen.
Görmüyorum artık.
Bekle. Tamam mı?
Ben sadece tavanı görebiliyorum.
Tavanı.
Aha.
Tamam.
Topu tut, bekle. Kaldır elini, kaldır. Gel, gel bana doğru, gel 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 gel. Biraz sol yap, sol yap, sol yap. Sol, sol, biraz da bırak. Evet. 4 top girdi. 40 lira kazandı Eymen. Bekle hemen, topu tut, bekle. Bekle. Şimdi kaldır. Kaldır. Gel bana doğru, gel bana doğru. Bana doğru gel. Biraz biraz sol yap, biraz sol yap. Bırak, bırak bakayım. Evet. Eymen harikasın ya. Harikasın. Eymen son 3 top kaldı babacığım. Tamam mı? Bekle. Ah. Bakma yok, bakma yok hemen. Bakma yok, bekle. Evet. Gel sol tarafa gel şimdi. Bir dakika, kabın yerini değiştiriyorum ben şimdi, tamam mı? Değiştirdim. Tamam gel. Kaldır. Gel bana doğru. Gel gel gel. Bana doğru gel. Kaldır yukarı yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Sağ yap biraz, sağ yap. Sağ yap, sağ yap. Bırak. Aa, Eymen. Girdi geri çıktı ya. <laughs>
Yapabilir miyim artık?
Hayır, son iki tane kaldı. Son iki tane kaldı babacığım. Hadi. Tut topu. Bekle. Hazır mısın? Şimdi bana doğru gel. Gel yukarı kaldır, yukarı kaldır. Sol yap biraz, sol yap. Sol yap. Sol yap hemen. Bırakabilirsin. Evet, girdi. Şimdi Eymen son topu şöyle yapacağız babacığım. Önce elinle kabın yerini öğren. Ha, öğrendin mi şu anda?
Hı?
Tamam, çek elini şimdi, çek elini. Çıkarma. Kapat gözünü. Kapattın mı aşkım?
Kapattım.
Şimdi ben sana söylemeden sen içgüdünle bu topu oraya atmayacağız. Bakma yok Eymen, bakma yok. Bakma yok.
Aa!
Hadi bakalım. Önce yukarı kaldır. Kendin bakacaksın. Ha. Evet. Eymen başardın. Eymen.
Kaç tane girmiş sayayım mı?
Önce kaç tane mavi girmiş onu say. Kaç mavi girmiş?
1,
Aşağı düşecek, aşağı.
ya, 2, 3, 4, 4, 4, 4,
He. Evet. Kaç girmiş? Şunu koyabilirsin. 4 mavi girmiş.
3 de sarı.
3 tane. Toplam kaç olmuş yani?
Bir sayayım mı?
Say bakayım.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
7 tane girmiş. Yani 7 çarpı 10. Kaç yapar Eymen?
7 çarpı 10, 20.
20 yapar. Evet. Eymen. <laughs> Eymen'e 70 lira vereceğim şimdi. Eymen 70 lira para kazandı Eymen. Bugünkü 70 lira Eymen ne yapacaksın Eymen?
70 liramda çikolata ve Sandviç alacağım. Çikolata ve sandviç.
Eymen, paranı getirdim oğlum. Al. Bu 50. Bu da 20.
20.
70 liran oldu, tamam mı babacığım? Güle güle harca.
Hı.
Yarışmayı kazandın. Tebrik ederim. Kendine iyi bak. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere beğenmeyi unutmayın. Eymen bir şey diyor musun arkadaşlara?
Diyorum bay bay, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>